Não, era 3 horas, foi quando a gente
Cara,
Merhaba. Nasılsınız? Bugün size spontane bir video hazırladım. Hazırlayacağım. Bu adanın bu küçük bölgesini göstereceğim. Ve kaldığım hosteli göstereceğim size. Çünkü hostel çok hoşuma gitti. Hostel sahipleri de çok iyi birileri. Abi şimdi yemek yaptılar bizim için. Böyle hostel ortamı çok güzel. <laughs> Valla bizim içli pilava benziyor. Bu abi Hollandalıymış. O da geziyormuş. İkisi hostel sahibi. Zaten <laughs> Claudia'yı biliyorsunuz. Abi hostel kültürü nasıl derseniz çok iyi. Bu şekilde arkadaşlıklar, ne bileyim, daha canlı ortam oluyor ya. Ya otel değil hostel yani daha iyi. Bu arada yemek efsane. Dün ben yapmıştım. Aşçı oldum deyince demişti hatta <laughs> ben şimdi yarın nasıl yemek yapacağım falan beğenmezsin diye.
Molto engraçado quando falas con câmera.
Ama yok dedim, öyle şey olur mu?
Mas
Sen Brezilya yemeği yapacaksın. Yani gerçekten güzel olmuş. Abi bu içecek <clears throat> ananas suyu. Şöyle taze sıkılmış ananas suyu. Tadı efsane. Hollandalı abi diyor ki Hollanda'da ananas yok diyor. Ben de şaşırdım. Türkiye'de var. Ama burada çok ucuz. O yüzden suyunu biraz sıkıldım. Vallahi çok güzel olmuş. İkinci tabağı yiyor. You like it?
<laughs> of course, it's my second portion.
<laughs> Second.
<laughs>
<laughs> O da ikinci yiyor.
Because she's not sure. She's trying it again.
Claudia ile tur atacağız şimdi. Oradan bakalım. Akşam mekan arkadaşı gelecek gibiymiş. Gelirse burada dışarılarda bir yerde oturacağız. O da fotoğraf çekiyor sürekli. Bu şekilde çok tur şirketi var. Böyle boydan boya. Büyük ihtimal şu an herkes turda. Çünkü buralar genelde hep gemi oluyordu. Tekne.
Adada görülecek çok yer var. O yüzden bizim Antalya çevresinde olduğu gibi burada da şeyler var. Tur şirketleri çok. Buradan da işte bu palettir, gözlük falan kiralanıyor. Böyle tatlıcı var. I like tatlı. Burası da tam merkezi. Akşam burada satıcılar oluyor. Onları da gösteririm. Kokonatçımız burada zaten. Böyle insanlar mekanlarda oturmuş. Güzel ya. Ya ben adayı sevdim. Herkes geldiğimden beri herkes diyordu Ilha Grande'ye uğra, git. Nasip bu zamanaymış. Where are you? Where are you going? Where are you going?
I think that you want to see the city, it's there.
No, we are no. Where we going? Ha.
We can go there.
Öğreneceğim ben bu İngilizceyi. Claudia bana öğretecek. Değil mi?
Eh?
You teach me English.
Yes.
Learning.
<laughs>
Yes. Öğretecek, öğretecek olacak. Böyle yüzüm gözüm şey gibiyse bilmiyorum da. Aslında erken uyandım. Ama 2 gündür uyumuyordum. Yani yol geldim sonra geldim burada uyumadan gezdik falan derken dün erken uyudum. Uyandım ama video yine yüklenmedi.
I need coffee.
Ha?
I need coffee.
Kafe.
Coffee, yes.
Okey. Evet, kahve çok iyi olur. Abi <laughs> bunu görmesem iyiydi ya. <laughs> Sinekleri gördünüz mü içinde? Normalde olmaz böyle ama bu nasıl böyle yapmış onu anlamadım. Ha, böyle mekanlar var. Çok iyi. Lokal. Güzel yapmışlar. Evet, şimdi İngilizcemi deniyorum. Where you want drink coffee?
I don't know. We can walk and then.
Okay. Bu marketlerden alışverişinizi yapıp hostele gidip hostelde yemeğinizi pişirip ucuza getirebilirsiniz. Yani biliyorsunuz bizde olduğu gibi burada tatil bölgesi olduğu için ve ada olduğu için illaki dışarıda yeme içme biraz pahalı. O yüzden yani Claudia da zaten ben gibi ekonomik geziyor. O da İngilizce derslerinden para kazanıyor. Again. Again. Bir daha yap.
Wow.
Oo. <laughs> İşte onun için biz de ekonomik geziyoruz. Yani yemeğimizi ucuz şekilde hostelde halletmeye çalışıyoruz. Bak ne güzel kafe. Dur daha nereye gitti daha? Şuradan göstereyim. Dur bakayım gözüküyor mu? Bakın çok ince göstereceğim şimdi size. Şu parmağımın ucunda yukarıda bir sivri tepe var. O sivri tepeden çok güzel bir manzara gözüküyormuş. Olursa oraya tırmanacağız. 4 saat falan sürüyormuş. Yorucu baya. Bakalım olacak mı? Bugün değil ama daha sonra. Abi sokak çok güzel ya. <laughs> Brezilya zaten. Beni mi çekti?
Okay. Yeah, but without this. No camera.
No kamera.
You want with the
<laughs> Kapatıyorum, kamera istemiyor. Böyle bir sokakta yemek ücretini göstereyim size. Bunların hepsi iki kişilik yemekler. Böyle fiyatlar koymuşlar. 110, 130, 150 real. Abi çok güzel ya. Bunların hepsi tur genelde. Yani tur tekneleri. Ya da balık. Yok yok, tur, hepsi tur. Baksanıza can yeleği falan var. Bakın şu karşıdaki yerde bir hostel. Claudia daha önce You before you stay there. Claudia daha önce orada kaldı. Ben gelmeden önce. Ama işte orası hafta sonu geliyor diye ücreti yükseltmiş. Onun için oradan çıktı. Birlikte bu hostele geçtik. Ben Booking'den baktığımda da o hostel ucuzdu. En ucuzu oydu da. Ama iyi ki buraya geldik. Burası da çok güzel.
Depois você coloca aquele Chezidek, Chezidek, é o primeiro som que eu te falei, brother. African. Mr. Bob Marley.
Abi insanlar eğlenmesini biliyor. Ne bileyim, mutlular burada insanlar ya.
Crazy girl.
Crazy. <laughs>
Brazil.
Yes, here Brazil. Abi şimdi oturduk sahile. Kahve aldık. <laughs> Burada da biri evlenme teklifi edecek, bakın şurada. Hem manzaraya bakıyoruz hem onlara bakıyoruz. Ama yağmur geliyor. Evet. Birinin daha <laughs> hayatı mahvoluyor diyeceğim de şaka şaka. Evlilik teklifi. Düşünsene, soruyor nerede evlilik teklifi aldın? Brezilya'nın en güzel adasında ve sahile karşı. Hayır demez herhalde. Hani yüzük nerede? Ha, kağıda bir şeyler yazmış, onları okuyor.
É, mas é bonito, tá? Noivado, mas
Ne yazdın abi kağıda? <laughs>
No way. She just said 6, 7 years together.
7 years.
<laughs>
Oh. <laughs>
And we just discussed. No way.
Bu arada Claudia da 7 years <laughs> 7 yıldır bekliyor. <laughs> Tamam hadi, onlar mutlu oldu. Dağılın. <laughs> Dağılın oğlum, adamlar yalnız bırakın. Abi güzel ya.
André, tô no line. Valeu, <laughs> Elis. Vai, Pé. Leva pra mim.
Şimdi hostelin olduğu sokağa gireceğim. Bakın marinadan indiğiniz zaman direkt karşıda bizim hostel. Konumu falan çok iyi. Hostel Blue Lagoon. Şimdi böyle <laughs> ilk girerken ben de nasıl ara sokak falan diyordum ama yani şimdi göreceksiniz böyle evlerin şekli, ne bileyim, ortam çok iyi yani böyle yerde insanlar daha sıcakkanlı. Herkes selam veriyor, günaydın diyor, ne bileyim iç içe. Evet, burası. Bakın çok iyi değil mi ya? Işıklandırıyorlar burası gece böyle ışıl ışıl, şurada oturuyoruz. Bu mavi yer hostel. Burada işte Claudia burada şey yapıyor. Ben de burada edit falan yapıyorum. Şimdi de benim bilgisayar şeye koydum. Burası resepsiyon. Bu içeride internet hızlı dedi de. Ya bugün çok rüzgar esti sabah. Bayağı kuvvetli. Ondan internet düşmüş. Şöyle edit yapıyorum ama edit bitti. Bir YouTube'a yüklüyorum. 5 saatte daha %40'a gelmiş. 5 saatte %40. Yani geç yükleniyor. Şimdi biraz hosteli de göstereyim size. Ben buralar hep ev yani. Şimdi burası mutfak. Böyle. Dediğim gibi gelip marketten bir şeyler alıp böyle burada mutfakta kendiniz rahatça pişirip yiyebilirsiniz. Daha uyguna getirebilirsiniz. Biz öyle yapıyoruz. Claudia da aynı. İkimiz birlikte ortak yapıyoruz bir şeyler. Şimdi içeriği göstereyim size. Oba. Burası private room. Yani eğer ailenizle falan gelecek olursanız böyle yerde var yani. Bu ortamı sevip aileyle de kalabiliyorsunuz. Ama burası çocukları sadece o aile odalarında kabul ediyor. Küçük çocukları normal böyle odaya kabul etmiyor. Bak şurayı göstereyim. Burada da böyle var. 4 kişi falan sığar yani. Böyle balkonu, hamak, böyle manzara. Duşu falan da orada. Şimdi bizim kaldığımız yeri göstereceğim.
Işığı yakayım. Claudia burada kalıyor. Burada Hollandalı abi var. Ben de burada kalıyorum. <laughs> Cam açıkmış. Sabah neye uyandım? Ama dedim ya, bir rüzgar esti, bir rüzgar esti. Rüzgar <laughs> sesine uyandım sabah. Böyle de balkon, çamaşırları elde yıkayıp böyle seriyoruz. Böyle bir yer. Çok güzel. Hemen sahilin yanı. Hostel bu şekilde. Yani benim çok hoşuma gitti. Eğer biriniz <laughs> bir gün videoyu izleyip de Brezilya'nın Ilha Grande adasına gelip bu hostelde kalırsanız kesinlikle bana yazın yani. Merak ediyorum bunu izleyip kim burada kalır diye. Ama yani sahipleri değişmez, aynı kalırsa eminim memnun kalırsınız. Dur bak ne göstereceğim aşağıda size şimdi. Hostel sahibi bize çok yardımcı oldu. Ne bileyim fiyatta indirim yaptı. Burası normalde 40 gözüküyor. Claudia ile bize 30 falan yaptı yani real. Ve bakın bizim o gittiğimiz tur böyle turlar, yani tursuz bir yer gezemezsiniz burada. Anca adanın etrafını yürümeniz lazım. Yürürseniz gezersiniz. Hostel sahibi bize ayarladı. Çok güzeldi yani. İşte illa bilindik şey olunca daha iyi oluyor. Ha, hostelin bir avantajı da şu olur. Ne bileyim hani genelde sahipleriyle hostel ne bileyim ev türü gibi sıcakkanlı güzel olduğu için onlarla sohbet muhabbet edersiniz. Buradaki güzel yerler neresi size söyler, sohbet eder sizle. Ne bileyim bir şey ihtiyacınız olur sorarsınız. Mesela dün bizim pirinç almayı unutmuşuz. Pirinç ver istedik. Biraz pirinç verdiler. Yanında onlar da bir şeyler yaptı. Ortak yedik sonra. Yani öyle öyle. İşte hostel sahibinden birisi. Hi. <laughs> Bir de neydi adı? Onun adı Alexandria olması. Aynen Alexandria olması lazım. Evet. Bir tane de oğlan var. Öyle ikisi işletiyorlar. Neyse akşam dışarıya çıkarsak yine açarım. Bir de akşam gösteririm mekanları da. Pek sanmıyorum. Çünkü yağmur geliyor. Öyle işte ortamımız bu şekilde. Işıklar yandı. <laughs> Böyle ben burada edit yapıyorum. Şu çocuklar muhabbet ediyoruz. Az önce de <laughs> şey diyor. Ben dedim ona Alex'i biliyor musun? O da bana şey diyor. İşte Drogba'yı saydı. Arda Turan falan diyor. Yani İngilizce bilmiyorlar. Ben de bilmiyorum. <laughs> Ben Portekizce de bilmiyorum. Ama uğraşıyorlar yani. Onlar çaba gösterince ben de çaba gösteriyorum. Gerçekten bir şekilde anlaşabiliyoruz. Neyse ben edite devam.
Şimdi Claudia'nın arkadaşıyla buluşmaya gidiyoruz. Oturacağız bir yerlerde de. Sohbet, muhabbet. Burası da başka bir ara sokak. Burayı göstermemiştim.
Como a gente achou que ia ser a vida tão simples é boa.
Abi bu mekana geldik. Hostel sahipleri de geldi. Claudia'nın arkadaşları da var. Çok güzel bir mekan ya. Canlı müzik. Öyle işte burada takılıyoruz. Size de göstermek istedim. <laughs> You want see Turkish people. Merhaba. Merhaba. <laughs> Neyse açarım yine tekrardan.
De te olhar, não vou parar.
Size demiştim ya akşam buralar daha kalabalık oluyor diye. İşte böyle insanlar ayaktalar. O mekan sabah kapalıydı, şimdi açık. Böyle buraya tezgahlar kuruyorlar. Buralar hep dolu. Bakalım biz de yeni bir yer bulacağız da. Öyle. Yine şey yaparım, açarım. Yani güzel ya, ortalık canlı. Neyse gezdik, eğlendik. Şimdi hostele dönüyoruz. Böyle Ilha Grande yazısının orada bitirelim videoyu. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.